Motorlarda tabii ki de bu özelliği kullanamıyorsunuz. Aracı seçtik, modifiye dedik. Bakın drift ayarları var burada, görüyorsunuz. Zaten üstünde new diye yazmışlar. Buradaki parçaların ve ayarlamaların hepsi oyuna tamamen yeni eklendi. Arabanın hızlanması vesaire gayet iyi. Frenleri nasıl? Frenler de iyi, fena değil. Dağ bölgesine geldik şimdi. Oyuna yeni eklenen eklentilerden bir tanesi de bu dağ bölgesiydi. Bu arada bu yol olayı çok iyi olmuş. Eğer arkadaşlarınızla vesaire ya da online olarak oynuyorsanız burada güzel yarışlar yapılabilir. Yol çünkü bayağı bir uzun. Birazcık da şöyle yatarak gidelim. Yorulduk. Bu bizim üçüncü aracımız. Adam artık yoruldu.
Hocam diyor yeter.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Etiket Tofaş'tayız. Uzun bir zamandan sonra tekrardan güncellemenin gelmesiyle beraber Etiket Tofaş'a giriş yaptık. Sizlerle beraber bugün bu güncellemelere bakacağız. Yeni araçlar eklendi, yeni motor geldi. İki tane arabamız var şu an, hatta Passat'ı görüyorsunuz. Simsiyah yaptım, camlara kadar filmledim. Şehir haritasında bazı eklentiler var. Bazı yeni parçalar modifiye kısmına eklenmiş. Onlara bakacağız. Drift özellikleri eklenmiş. Detaylı bir şekilde drift ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bugün şöyle bir farklılık yaptım. Araçlar çok olduğu için güncellemelerdeki modifiye kısımlarını geçtim. Modifiye kısımlarına zaten eğer oyunu indirirseniz ya da hala hazırda oynuyorsanız kendiniz de bakabilirsiniz. Ben tamamen hazır bir şekilde bugün bu arabaları sizlere göstermeye çalışacağım ve göstereceğim araçların içinde motor da olacak arkadaşlar. Çünkü oyuna bir tane de yeni motor eklendi. Makyajlı bir şekilde araçları inceleyeceğiz, sürüş yapacağız. Hissiyatlarımı sizlere paylaşacağım. Sizlerden de geri dönüşler bekliyorum muhakkak bu güncellemeyle ve oyunla alakalı, videolarla alakalı. Daha sonrasında da yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Şimdi araçları sizlere bir göstereyim makyajlı hallerini. Passat'la başlıyoruz arkadaşlar. Burada bir Passat'ımız var. Burada eskilerden yine efsane bir Honda S2000'imiz var. Onun dışında son olarak da bir tane de motorumuz oyuna eklenmiş. Bu motorda normalde daha fazla eklenti gözüküyordu. Şu an böyle sade olduğuna bakmayın. Bazı parçalarına bastığım zaman sağa sola gidiyorum. Herhangi bir görsel bir şey yok. Motorun üstünde herhangi değişen bir şey yok. O yüzden o kısımları maalesef yapamadım. Bilmiyorum, oyunla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bende hiçbir şey gözükmüyordu çünkü. Zaten 2-3 tane motorun eklentisi vardı. Onları da maalesef ki uygulayamadık. Neyse olsun, sağlık olsun. Ufak tefek sıkıntılar zaten zamanla çözülür. Güncelleme notlarımıza bir bakalım. Ve bunları sizlerle bu videoda incelemeye çalışacağız. Araçları zaten modifiyeli bir şekilde gösterdim. Yeni drift ayarlama özelliği geldi. Bunu hemen bakalım.
Buradan arkadaşlar aracı bir seçelim. Motorlarda tabii ki de bu özelliği kullanamıyorsunuz. Aracı seçtik, modifiye dedik. Bakın drift ayarları var burada, görüyorsunuz. Zaten üstünde new diye yazmışlar. Buradaki parçaların ve ayarlamaların hepsi oyuna tamamen yeni eklendi. Zaten üstlerinde de belirtmişler. Sizlere hemen şuradan göstereyim. Tabii ben çok fazla anlamadığım için bu kısımları çok kurcalamadım arkadaşlar. Sizler anlıyorsanız detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Çünkü burada gerçekten çok fazla detaylı ayarlar mevcut. Oyuna eklenmiş. Ağırlık merkezini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde aşağı yukarı olmak üzere. Ağırlığı biraz ön tarafa mı versek? Ön tarafa hafiften verelim. Şöyle öne verelim. Neyse burayı da böyle ayarlamış olalım. Kaydet diyelim. Süspansiyon ayarlarımız var. Burada sağa sola kaydırdığınız zaman zaten oyunda görsel olarak neyi değiştirdiğinizi çoğu parçada görebiliyorsunuz. Buraya da geçtim. Çok fazla uzatmayacağım. Buradan da geri çıktım. Sıradaki özelliğimiz neymiş? BMW 320'de düzenleme yapıldı diyor. Bunu çok kurcalamayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi burada asıl önemli olan kısımları sizlere göstermeye çalıştım ki bu videoda da asıl önemli olan bu güncellemedeki şeylerden yeni araçlar ve bence şehir haritasındaki ek bölgeler. Onun dışında tabii ki de yeni drift ayarlama özelliği. Bu da gerçekten oyunun oynanışını ve mekaniklerini değiştirebilecek temel güncellemelerden, önemli güncellemelerden bir tanesiydi. O yüzden sizlere böyle ufak tefek güncellemeleri göstermiyorum. Genel olarak büyük kapsamlı güncellemelere bu videoda bakacağız. Az önce bahsettiğim gibi şehir haritasına yeni ek bölgeler eklendi ve yarış için uzun yol eklenmiş. Bu da drag tarzı bir yol olduğunu düşünüyorum. Ona da denk gelirsek birazdan bakacağız. Karakter vesaire bug'lar kaldırıldı. Tofaş'a yeni jant gelmiş. Buna da bir bakalım mı? Tofaşçılar hatırına. Modifiye diyorum. Parçalar diyorum. Burada acaba yeni parçayı görebilecek miyiz, jantı? Onu da acaba belirtiyor mu? Burada zaten bir tane Tofaş'ımız vardı. Jant nerede? Jant, jant, jant. Jantlara bakalım. Hangisi eklendi acaba? Bu eklendi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu jant yoktu. Oyuna bu jant da eklenmiş. Tofaş'a gelen de bir yeni özellik bu arkadaşlar. Bunu almayacağız tabii ki. Buradan geri çıkalım. Test sürüşlerimizi yapacağız. Arabaların hissiyatlarına, fiziklerine vesaire bakacağız. Daha sonrasında da videomuzun sonuna geliriz. Şehir haritasındaki yeni bölgelere de eğer bakabilirsek arkadaşlar bu bölümde bakacağız. Çünkü bu güncelleme notlarını tek videoda sizlere göstermek istiyorum. Haydi öyleyse videomuza yavaştan başlayalım. Hepinize keyifli seyirler.
Yeni aracımız Volkswagen Passat'la karşınızdayım. Arabayı zaten videoya başlamadan önce görmüştünüz arkadaşlar. Sizlere ufaktan göstermiştim. Arabayı videonun dışında modifiyeledim. 3-5 tane modifiye seçeneğimiz var. Arabayı full siyah yaptım. Camları full bastım. Siyah renkte film yaptım. Jantları bu şekilde yaptım. Ön tarafa logoyu ekleyebiliyorsunuz isterseniz. Yine çoğu araçta olduğu gibi isterseniz eklemezsiniz. Size kalmış. Ön tampon, arka tampon, bunları ayarlayabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar buradan neleri göstereyim. Bakın, kapı açma, kapama olayları yine düzgün bir şekilde çalışıyor. Arabanın iç kısmına zaten birazdan bakacağız. Arabanın iç kısmı da gayet hoş duruyor. Şu anda zaten biraz görmüş olduğunuz. Şöyle bir kapılarımızı kapatalım. Birazcık test sürüşü atacağız. Daha sonrasında sıradaki aracımız olan yeni güncelleme ile oyuna eklenen Honda S2000'e geçeceğiz. Daha sonrasında motoru süreceğiz. Yalnız arkadaşlar bu videoda 3 aracı da sizlere göstermeye çalışacağım ve aynı zamanda şehir haritasına eklenen yeni yarış yoluna bakmaya çalışacağız ve aynı zamanda tekrardan bu videoda bununla kalıyor mu? Kalmıyor arkadaşlar. Dağ bölgesi eklendi. Dağ bölgesinde merak ediyorum çünkü bu güncellemeden önce şehir haritası gerçekten çok boştu. Bu iki eklenti sayesinde haritanın birazcık daha güzel olacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur yani, keyif verir. Oyunda çünkü yapacak hiçbir şey yok. Her videoda bunu söylüyorum sizlere. Yavaştan şöyle bir dış kameradan başlayalım arkadaşlar sürüşümüze. Araba birden fırlıyor. Kalkışı bayağı iyi. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bu arada siyah rengin en çok yakıştığı nadir araçlardan bir tanesi de bence bu araba arkadaşlar. Bildiğiniz siyah renk yapılmak için üretilmiş bir araba. Bu arabaya başka renk gitmiyor bence. Şimdi oyuna yeni eklenen yarış yolundayız. Burada arkadaşlarınızla rahat bir şekilde drag yarışı yapabilirsiniz. Ben videonun dışında bayağı bir bu bölgeyi aradım. Halbuki direkt doğduğumuz, spawn olduğumuz yerden sol tarafa sapsak direkt burası karşımıza çıkıyormuş zaten. Arabanın hızlanması vesaire gayet iyi. Frenleri nasıl? Frenler de iyi, fena değil. Dağ bölgesine geldik şimdi. Oyuna yeni eklenen eklentilerden bir tanesi de bu dağ bölgesiydi. Araba birazcık zor dönüyor gibi. Kontrollerde birazcık sıkıntılar var gibi. Ama tabii net bir şey söylemek için daha çok erken. Birazcık daha arabayla turlayalım. Bu bölge bayağı bir hoş olmuş. Şehir haritası gerçekten çok boştu çünkü. Aynı şekilde köy haritası da öyle. Umarım köy haritasına da güzel eklentiler gelir. Güzel bölgeler, aksesuarlar vesaire gelir. Harita birazcık daha canlı olur.
Bu arada harita olayını, minimap olayını sanırım oyundan kaldırmışlar. Ekranda herhangi bir şey yok çünkü. Acaba dedim ben mi yanlış hatırlıyorum? Oyunda gerçekten en başından beri minimap yok muydu? Minimap vardı diye hatırlıyorum. Geçmiş birkaç tane videoma baktım. Haritayı rahat bir şekilde görebiliyorduk tamamını. O olayı kaldırmışlar. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş bilmiyorum ama bence hiç iyi olmamış arkadaşlar. Yani bilmiyorum, insan nerede olduğuna, nereye gideceğine bakmak istiyor. Bu şekilde her yeri kendiniz bulmanız gerekiyor. Gezerek, turlayarak. O da açıkçası birazcık zaman kaybı. Şimdi şurada size arkadaşlar arabanın içini de göstereyim yavaştan. Bakın arabamızın iç kısmı da bu şekilde. Passat'ın içinde bu şekilde yapmışlar. Döşemeler vesaire gayet güzel duruyor. Renk uyumu güzel duruyor. Beyaz ve siyah renkleri kullanılmış. Aralara kahverenkleri de atılmış. Üst tarafta yine bir tane sunroofumuz var. Kapalı bir şekilde duruyor. Burada bakın biziz kendimiz selfie çekiyor gibiyiz aynı. Evet, arabanın içi bu şekilde gayet güzel, hoş. Şimdi arkadaşlar dilerseniz yavaştan diğer aracımıza doğru geçelim. Birazcık da Honda S2000'i kullanalım. O arabayı da bayağı bir merak ediyorum. Birazcık da o arabayla sürüş yapalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Honda S2000 şu an karşınızda. Normalde üstü açık olarak geliyor. Ben yanlışlıkla bunun üstünü kapattım. O şekilde kalmış. O yüzden bu videoda üstü kapalı bir şekilde kullanacağız. Bir sonraki videolarda yine tekrardan üstü açık bir şekilde arabanın sürüşünü yaparız. Aracımız bu şekilde. Zaten bunu da videonun dışında modifiyelemiştim. Modifiye kısmını da videoya kattığımda videolar çok fazla uzuyor. O yüzden videoyu da çok fazla uzatmak istemedim. Farlarımız bu şekilde arkadaşlar. Kapılara bakalım bir açılıyor mu? Kapılar diyelim. Kapılar da yine güzel bir şekilde açılıyor. Araba tek kapılı olduğu için arka kapılar geçersiz. Bagaj vesaire, kaput, bunları açamıyoruz. Şöyle bir kapatalım. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Yine her şeyi tamamen özelleştirilmiş halde. Şöyle yavaştan bir çıkalım. Yine birazcık turlayalım. Bu sefer sağ taraftan gideceğim. Hızlanması vesaire hiç fena değil. Araba yalnız sola çekiyor ya. Çok fazla sola çekiyor. Niye öyle bilmiyorum. Araba aşırı derecede sola çekiyor. Bakalım bunun dönüşleri nasıl? Bunun dönüşlerinde de sıkıntı yaşayacağız mı?
Bir önceki aracımız Passat'a göre dönüşler gayet rahat. Passat'ta ben birazcık tır döndürüyor havası almıştım, vibe almıştım. S2000'de birazcık daha rahat. Bu arada arabanın egzosu gerçekten çok iyi. Efsane yani. Bayağı iyi yapmışlar. Kornaya da bir bakayım. Korna yine klasik korna. Aynı korna. Hiçbir değişiklik yok kornada. Çoğu arabada zaten aynı kornaları kullanıyorlar. Herhangi özelleştirilmiş bir korna yok. Motorla dağ haritasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dağ bölgesine geri gideceğiz. Motoru aldığımız zaman. Yani sürüşü hiç de fena değil. Daha oyunda yapacak bir şey yok işte. Yani insanın canını sıkan şeylerden bir tanesi de bu. Tamam, oyunu oynarken para çoğalıyor vesaire. 4-5 geliyor, 3-5 bir şeyler geliyor ama bu paraları harcayabileceğiniz yerlerde sınırlı. Zaten her araçta neredeyse 3-5 tane, 6 tane modifiye yapabiliyorsunuz. Seçenek var. Onun dışında birçok arabayı en son gelen güncellemeden bir önceki güncellemede reklamla alınabilir hale getirmişlerdi. Araba almak için de aslında çok fazla para biriktirmenize gerek kalmıyor. Ben örneğin bu arabaları oyuna girmememe rağmen, çok oynamamama rağmen reklam izleyerek aldım arkadaşlar. Bu 3 arabayı, motor da dahil. Bu üçünü sadece reklam izleyerek aldım. Ya bu yönü iyi aslında ama dediğim gibi parayı biriktiriyorsunuz ama yapabileceğiniz şeyler sınırlı. Döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Sizlere şöyle arabanın içini de bir göstereyim arkadaşlar. Arabamızın içi de bu şekilde. Şurada bir tane aslında direksiyonda Honda'nın logosu olsaymış o da güzel olurmuş. Ön tarafa ekleyebiliyorsunuz Honda logosunu ya da arabaların logosunu ama direksiyonda yok maalesef. Yine beyaz renkli döşemeler vesaire var. Arabanın iç kısmı bu şekilde. Dokular vesaire gayet iyi duruyor arkadaşlar. Bu arabayla da turumuzu burada tamamlayalım. Şimdi sıradaki aracımıza geçelim. Motor hemen geliyor arkadaşlar. Beni bekleyin. Evet kankalar ve son aracımıza geldik. Bu bir motor. İki tane normal araba eklendi. Bir tane de görmüş olduğunuz motor oyuna eklendi. Motorda aslında 2-3 tane 4-5 tane tam sayısını bilemiyorum. Eklenti var diye gözüküyor parçalar kısmında. Fakat birkaç tanesine girdiğim zaman maalesef fiyat çıkıyor. Fakat ekranda herhangi gözle görünür bir şey yok. Herhangi bir değişim yok. O yüzden birazcık motorumuz sade oldu. Bilmiyorum, belki benimle alakalı, belki oyunla alakalı, onu tam bilemeyeceğim. Net bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat dediğim gibi bazı parçalar bende gözükmüyordu. Uzun yola bir tekrardan girelim. Birazcık daha doğru tırmanalım.
Daha sonrasında yavaştan videonun sonuna geliriz zaten. Birazcık da şöyle yatarak gidelim. Yorulduk. Bu bizim 3. aracımız. Adam artık yoruldu.
Hocam diyor yeter.
Birazcık da ön kaldırıp da gidelim. Yol çünkü bitmek bilmiyor yani. Bayağı bir uzun yapmışlar yolu. Şu an kaçla gidiyoruz? 191 ile gidiyoruz. 193, 195 falan diyelim. Bilmiyorum, belki daha yükselirdi. Bu motorla da buraya gelmek iyi fikir miydi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şöyle biraz ekranı düzelteyim. Serilerimiz devam ediyor kankalar. Truck Driver Go, Car Simulator 2. Arada böyle farklı oyunlar oynuyoruz. Onun dışında Farz Etki'ye güncelleme geldiği zaman yine onun videoları da kanalda oluyor muhakkak. Onları da çekmeye çalışıyorum. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Serilerimizden ve yeni videolardan geri kalmamak için, haberdar olmak için videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bildirim zilini aktif etmeniz gerçekten önemli kankalar. Çünkü bazen aktif ettiğiniz halde bile videolar sizlere bildirim olarak gelmiyor. Bu gibi durumlarda bildirimi kapatıp tekrardan açarsanız faydası olacaktır. Bu dağ bölgesi ne kadar sürüyor acaba? Bayağı büyük yaptılar mı onu da bilmiyorum ama şu an gidiyoruz. Birazcık da motorla gidelim. Kendimi bir an GTA San Andreas'ta gibi hissettim. Motoru döndürmek de zor ya. Bu oyunda bazı araçları döndürmek gerçekten zor. Sizin en beğendiğiniz araç hangisi arkadaşlar? Bu yeni gelen 3 tane aracın içinden onu da bana yazabilirsiniz yorumlarda. Her yorumunuzu okuyorum, cevap veriyorum. Şimdi asfalta bağlandık. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek?
1 hour later.
120 ile falan gidiyorum şu an. Hop, yine viraj var. Dön hocam, dön dön dön. Hayda, aşağı uçtuk. Ben nasıl oradan uçmayı becerdim ya? Bakalım şuradan çıkabileceğiz mi? Çıkamazsak videoyu burada kapatırım direkt. Çıkacağız galiba. Aynen çıktık. İyi, güzel. Birazcık daha devam edelim kankalar. Bakalım yol nereye bağlanacak? Yoksa geldiğimiz yere geri mi döneceğiz? Virajlar var çok. Motor birazcık zor dönüyor.
Ama kullanması zevkli derken ah maşallah dediğim 2 gün yaşıyor. Az kalsın taklalara geliyorduk. Neyse, panik yok, sıkıntı yok, devam. Birazcık daha gidelim. Azıcık ileride videoyu artık sonlandıracağım. Buralarda bir sıkıntı var. Orada bir yollar, bir kopukluk var gibi sanki yollarda. Oraları tam bağlayamamışlar. Neyse, yavaştan arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Benden çekmemi istediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bunları bana yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı az önce söylediğim gibi tek tek okuyorum, cevap veriyorum. Sizlerin düşüncelerini önemsiyorum. Kanalıma ve bana destek olmayı unutmayın. Bu benim için önemli, gerçekten önemli. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Hepiniz cansınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.